Var. Hocamızla da onu konuşuyoruz devamlı. Bu takım bu sene şampiyon olacak. Başka bir şey yok. Çıkış yok. Bu kadro rahatlıkla bu sene şampiyon. Onun için sizin bir kere her şeyden evvel çok iyi çalışmanız lazım. Bir kere bunu kenetleneceğiz hep beraber. Futbolcu ve yönetim kenetlendiğimiz müddetçe teknik heyet yapmayacağımız şey yok. Bu da size yakışır. Hakikaten bu hocam bunu çok sık eledi, sık dokudu. Yani kendisini rahat hedefe götürecek bir ekip kurdu. Onun için sizler de hocanızı da mahcup etmeyeceksiniz. Biz de sizin yanınızdayız, arkanızdayız. İnşallah size çok güveniyoruz. Sezonun sonunda da inşallah arzuladığımız noktaya geliriz. Şampiyon yaparız. Ondan sonra da yolumuza bakarız.